Merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, videomuz sekizinci sınıflarda İngilizce dersimizle ilgili. E, İngilizce dersimizi nasıl çalışmalıyız? İlk önce İngilizce dersimizi çalışırken kelimeleri anlamdaşları ve zıt anlamlarla çalışmamız gerekiyor. Bol bol kelime çalışması yapmamız gerekiyor. Bir de kelimeleri e, beşer defa İngilizce, bir kere Türkçe yazmanızı tavsiye ederim. E, gramer konusu L G S'de fazla çıkmıyor. Sadece paragraf içinde e, anlamamızı sağlayan sorular e, da kullanılıyor. Onun için özellikle kelimeler üzerine odaklanmamız gerekiyor. Gelelim şimdi ilk konumuz friendship, arkadaşlık konusu. Arkadaşlık konusuyla ilgili iyi arkadaş, doğru arkadaş, yalan söyleme, doğru söyleme gibi kelimeleri öğreneceğiz. Kelimeleri verirken anlamdaşları veya zıt anlamlarıyla birlikte vermeye çalışacağım. Accept kabul etmek, refuse reddetmek. Action aksiyon. Actually aslında. Adventure macera. Adventurous macera perest. Adventure diye bir ünitemiz olacak. O konuda um, adrenalin seeker dediğimiz adrenalin tutkunlarının yaşadıkları maceraları, sporları göreceğiz. Angry kızgın. Aggressive sinirli. Amusing eğlenceli, komik. Amusement park, Luna Park. Animation animasyon, canlandırma. Angry kızgın. Apologize özür dilemek. Argue tartışmak. Discuss fikir alışverişi yapmak, tartışmak. Fight kavga etmek, dövüşmek. Şimdi bunun üçünün arasındaki farkı anlatalım. İlk önce discuss, discuss fikir alışverişi yapmak. Yani birisine karşılıklı fikir alışverişi yaparız. Argue ise bu fikir alışverişinin dozunun arttığı, fazlalaştığı nokta. Fight ise artık burada kavga etme, dövüşme anlamında kullanıyoruz. Ee, arrogant, kibirli anlamında. Awesome, wonderful, perfect, mükemmel, müthiş. Yani sorumuz awesome sorup aşağıda wonderful'a cevap verebilir. Onun için bu üç kelimenin de aynı anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Attract attention, dikkatini çekmek. Backup, support, destek olmak, arka çıkmak. Gelelim ikinci kağıdımıza. İkinci kağıdımızda support neydi? Destekleyici, desteklemek anlamında. Supportive dediğimde destekleyici. Bad tempered, kötü huylu. Good tempered, iyi huylu. Friend, mate, buddy. Bunların üçü de arkadaş anlamında. Yani sorumuzda friend'i verip aşağıda cevapta mate'i kullanabilir. Ee, buddy'nin diğer anlamı kanka anlamında kullanıyoruz. Best friends en iyi arkadaş. True friend doğru arkadaş. Close friends yakın arkadaş. Deskmate sıra arkadaşı. Classmate sınıf arkadaşı. Roommate oda arkadaşı.
Book fair, kitap fuarı. Bring, getirmek. Busy, yoğun, meşgul anlamında. Buy, satın almak. Sell, satmak. Call, aramak, isimlendirmek. E, telefonla aramak derken call kullan kelimesi kullanıyoruz. İsimlendirmek, adlandırmak. Mesela e, onu şu şekilde adlandırırız derken de call kelimesini kullanıyoruz. Calm, sakin. Care, umursamak. Caring, şefkatli. Come over, gelmek, uğramak anlamında kullanılıyor. Gelelim üçüncü kağıdımıza. Üçüncü kağıdımızda casual, günlük. Bu casual kelimesi ikinci ünitede daha çok kullanacağız. Teenager yani ergen e, ünitemize daha çok kullanacağız. E, celebrate kutlamak. Chat sohbet etmek. Chit chat sohbet etmek, boş boş konuşmak. Yani arkadaşların birbiriyle telefonda ya da Instagram'da ya da Face'te konuşması. Cool, class, havalı, sakin, soğukkanlı, soğuk anlamında kullanılır. Concert, konser. Comedy, komedi. Count on, count on, depend on, rely on. Üçü de güvenmek anlamındadır. Yukarıda e, sorumuzda count on'u verip aşağıda depend on'la cevaplayabilirim. Cycle, ride, bisiklete binmek. Date, tarih. Different, same. Different farklı anlamında, same aynı anlamında. Bunlar birbirine zıt anlamlı kelimelerdir. Deadline, son teslim tarihi. Determined, azimli, kararlı, sınırlı anlamında kullanılır. Duty, task, görev, iş anlamındadır. Event, event, olay, etkinlik. Exciting, heyecan verici. Excuse, mazeret, bahane. Bununla ilgili e, cümlelerde excuse, mazeret cümlelerini göreceğiz. Exhibition, sergi, fair, adalet anlamındadır. Gelelim dördüncü kağıdımıza. Fascinating, büyüleyici anlamında. Fashion, moda. Yine bu teenager ünitesini ikinci ünitede göreceğiz. Follow, takip etmek. Follow me, beni takip et anlamındadır. Fruit juice, meyve suyu. Fuzzy slippers, tüylü kabarık terlik. E şimdi bu e, kelimeyi nereden çıktı diye sorabiliriz. Çünkü burada e, arkadaşların işte e, parti verdiklerinde e, gecenin ayaklarını giydikleri terliklerden bahsedeceğiz. Orada kullanılıyor. Get on well with, biriyle iyi anlaşmak. Go for a walk, yürüyüşe çıkmak. Graduate, mezun olmak. Guest, misafir. Guess, tahmin etmek. Şimdi iki kelimenin de e, son kelimeleri farklı. Birisi T ile biterse misafir, diğeri S ile biterse tahmin etmek. Özellikle böyle benzer kelimeleri de vereceğim ki aradaki farklılıkları iyice belirleyelim. Gloves, eldiven. Have fun, eğlenmek. Helpful, yardımsever. Hometown, memleket.
Hometown memleket, honest dürüst, head baş, ache ağrı, headache de baş ağrısı olarak kullanacağız. Idea, opinion, düşünce, fikir. Invite, fiil halinde kullanmak, davet etmek. Invitation, davet. Inform, yine fiil halinde bilgilendirmek. Information, bilgi, danışma anlamında kullanılır. Interested in, ilgi duymak. Join, attend. İkisi de aynı anlama gelir. Katılmak, bir partiye katılmak. Jealous, kıskanç. Keep, saklamak, korumak anlamında kullanılır. Keep a diary, günlük tutmak. Keep secret, sır tutmak. Laid back, relax. İkisi de aynı anlamdadır. Rahat, sakin, kaygısız anlamında kullanılır. Lie, yalan söylemek. Liar, yalancı. Later, sonra. Low, alçak, düşük anlamındadır. High, yüksek anlamındadır. Meal, yemek anlamında kullanılır. Öğün anlamında kullanılır. Mean, cimri anlamında kullanılır. Bir de mean'in başka bir anlamı vardır. Anlamı gelmek, gelmek anlamında kullanılır. Mark, ders notu anlamındadır. Maybe, belki anlamında kullanılır. Meet friends, arkadaşlarla buluşmak. Miss, bir aracı kaçırmak, e, kaçırmak ya da özlemek anlamında kullanılır. I miss you dersem seni özledim. I miss the car dersem arabayı kaçırdım anlamındadır. Miss a chance, fırsatı kaçırmak, şansı kaçırmak. Medicine, ilaç. Nothing, hiçbir şey. Personal, trait, e, kişilik özellikleri. Pick up, almak, bir yerde, bir yerden bir yere alıp götürmek e, ya da meyve toplamak anlamında kullanılır. Play, oynamak, müzik aleti çalmak anlamındadır. Oyun anlamında kullanılır. Tiyatro oyunu derken de play kullanabiliriz. Pillow, yastık. Pillow fight, yastık savaşı. Pyjamas party, slumber party ve sleepover party. Üçü de pijama partisi anlamında kullanılır. Yani üç kelime de aynı anlama gelmektedir. Prefer, tercih etmek. Relationship, ilişki. Relaxed, rahatlamış. Request, rica, rica etmek. Ee, response, cevap. Re- reunion, anma toplantısı, yeniden toplanma. Mesela işte okulların tekrardan beşinci yıl toplama partisi diye mezunların toplandığı partileri reunion olarak kullanırız. Romance, romantik film. Remember, hatırlamak. Forget, unutmak anlamındadır.
Science Fair, bilim fuarı. Science fiction, sci-fi diye geçer. Bilim kurgu filmi. Bunu yedi sınıfta görmüştük televizyon bölümünde. <clears throat> Secret, sır. Top secret, en önemli sır. Share secret, sır paylaşmak anlamındadır. Self-centered, bencil, kendini düşünen. Seasons, mevsim. Sharing, paylaşma. Shopping mall, alışveriş merkezi. Similar things, benzer ilgili alanlar ya da have a similar thing diye geçer. Skate, kaykay. Sleep, uyumak. Sleeping bag, uyku tulumu. Sneaky, sinsi, içten pazarlıklı. Something, bir şeyler. Stubborn, inatçı. Yine bu kişilik özelliklerimizden. Tactful, ince düşünceli, nazik. Take order, sipariş almak. Teenager, ergen, genç. Tell lie, yalan söylemek. Tell the truth, doğruyu söylemek anlamındadır. Thriller, gerilim. Bunu yeni sınıfta e, film çeşitlerinde görmüştük. E, tournament, turnuva. Trekking, doğa yürüyüşü. Truthful, dürüst. Terrible, berbat. Terrify, şahane. İkisi çok karıştır ama şuradaki B kelimesinden, B harfinden berbat, buradaki F harfinden fine yani hoş anlamına geldiğini anlamamız lazım. <clears throat> Theater, tiyatro, throw party, parti vermek, understanding, anlayışlı, unbearable, dayanılmaz, e, unreliable, güvenilmez. Un genellikle kelimenin başına geldiğinde